Ovalara yerleşmeyeceğiz. Ovalar ziraat için. Bunun dini kaynaklarda karşılığı da var, jeolojik kaynaklarda karşılığı var. Bu arada hakkı yenen bir meslek grubundan size söz edeceğim. Geoteknik mühendisleri. Hiç orada da yoklar. Halbuki mevzu onların mevzu. Nedir o derseniz zemin mekaniği. Soil mechanics. Jeologlar alttaki kayaya kadar gelirler. Ondan sonra üstte onun bir zemin var. otuz metre, kırk metre, elli metre, altmış metre, iki metre, bir metre. O geoteknik mühendislerinin işidir. Hiçbir onlardan bir hazret görmedim televizyonlarda. Ovalara yerleşmeyeceğiz. Madde bir. Dağlara, yamaçlara çıkacağız. Niye? Kitab-ı ilahide de, hitab-ı ilahide de bize beyan buyurulan hususlarda dağlar arzdan arza çakılan çivilerdir. Mealen söylüyorum. İkincisi hafif bina yapacağız. Bunun için de ahşabı çeliği kullanacağız. Betonarmeyi mümkün mertebe sarf nazar edeceğiz. Kerpici kullanacağız. Az katlı bina yapacağız. Yayılacağız. Yayıldığımız zaman tabiatla ilişkiyi koparmamış olacağız. Yayıldığımız zaman sema ile ilişkiyi koparmamış olacağız. Yayıldığımız zaman gözümüzün önünde hail olmayacak dağları görmemize karşı, ufku görmemize karşı tuluğu ve grubu seyredeceğiz. Efendim romantizme mi kaydın diye sorabilirsin. Evet, romantizme kaydım. Çünkü yaratılmış kainatı görmek, temaşa etmek, tuluğu ve grubu temaşa etmek bize manevi bir haz verir.